Hepinize selam arkadaşlar. Bugün işkence videosu yapıyorum. Bugün ay, şöyle çevireyim. Ha. Bugün sizlerle birlikte babamın telefonunu çalmışım. <laughs> Babamın telefonunu çalmışım uyarken. Evet. Bugün sizlerle birlikte kendi videolarımı izleyeceğim. Kendi videolarımı izleyerek işkence çekeceğim. Bir tane abla öyle video paylaşmış.
Meseleye bakın. Ducati gibi bir marka.
Allah'ım yine şey babam bakıyor. Şu motoru icatları, şu motoru icatları hep onlara bakıyor babam. Motora yeni bir şey <laughs> gelecek herhalde. Güneş Göçler. Evet. YouTube'un Güneş Göçler. Allah'ım bir şey yap. Bir sürü benim videolarım var. Şu anlık ilk baştakini izleyeceğim.
Selam arkadaşlar.
Allah'ım.
Disco'da gözlerde video kamera böyle pembe mor falan oluyor.
İşkence çekiyorum. Evet izliyorum.
Ben de öyle gözüküyor, size gözüküyor mu?
Allah'ım.
Bugün sizlerle birlikte değişik yemekler deneme videosu yapıyorum.
Ya.
Birinciden başlayalım. Bunlar paketleri aslında açılmış ama hiç tatmadım.
Evet ya.
Bir tanesini tatmış oldum. Bundan başlıyorum. Ben bunu tatmıştım daha önceden.
Ona ben bu sefer gerçekten böyle tatlayınca şey patlamış.
Evet, ben bunu tatmıştım. Isırmıştım da. Ama şimdi tadını unuttum. Bu sırada her gün tadı unutulanmış. Oha, çok güzel.
Olsun, güneş daha fazla çekmiş video.
Oha, geliyor.
Ya. Kovaladım. Suyumu alacağım ya. Allah videoda.
Bu sırada onun üzerinden veriyorum.
on lira mı? on lira demedim ki ben videoda. Babam da on lira diye gözüküyor.
Ne işte. Altı. O zaman bunu şimdilik kenara koyalım. Şimdi deneyeceğim.
Blackpink. Allah. Allah bana bir işkence yapıyor.
Hiç denemedim.
Yani işkence kendime yapıyorum.
Olan şeyler.
Kolalı şeker. Ben onu aslında yalan söyleyip tattım. Ve tekrardan tatıyorum. En sevdiğim. Yere düştü bir tane.
Silelim. Şimdi yani bu sildiğim değil, bu yere düşmüş.
Direkt atasım ya ama içeyim diye.
Güneş yapma şunu. <laughs> Güneş. Güneş deme. İşkence videosu. Yarım saat işkence.
Arkadaşlar disco gibi oluyor şu an her yer. Yine söyleyeyim. Ben aha, uzandığımda pembe oluyor her yer.
Anlıyoruz güneş.
Şöyle kalkınca kalkınca aa bakın.
Bak bu da pembe.
Arkaya yaslanınca aa.
Gider tabii. Nasıl çocuğum? Ay sesini nereden açacağız bunu? Dur bak şimdi yanlışlıkla kaparsam. O ses var.
Şimdi şey yemiş.
Ay ben başka video çekeceğim. Bu çok uzunmuş.
Ve tadını acayip denen bunun.
Benim yüklediğim videoyu babamın izlemez. Şunu izleyeceğim.
Hepinize selam arkadaşlar.
<laughs> Ay komik baba.
Bugün babamla birlikte bir video gördüm ve o videoda kitapları.
Evet bunu biliyorum ve bunu asla şey yapmam. Ay babam videoda amcama benzemiş. <laughs> Anne gülüyorsun şu an. Ağzını. Orada kesinlikle.
Like ve abone olmayı unutmayın.
Rahat ve tarz çocuk giyim ürünleri hepsi burada da. Rengarenk elbiseler, tişörtler ve sweatshirtler, tasarım ceketler.
Evet. Bu kadardı bu da.
Sen de
Ama ondan şey yapmadım yani, kıskanmadım da YouTube'dan çıktık. <laughs> YouTube'u sevmeyen güneş.
Bıçlens, Bıçlens, akşam, Türk, akşam, Türk.
Allah'ım çok terledim. Bu oda çok sıcak.
Akşam yani yemek yemeye giderken tepki vereyim. Abone like. Ay dur.
Eski tabletten eski tabletten çekmiştim bunu.
Abone like. Ay. En sevdiğim çikolatadan çekeceğim. Koş koş.
Hoppali.
Ben çok aşırı. O sesler beni kandıramazsın. O ışık açık ne ha? Orada ışığı açık ne? Birinci burçun tepkisi böyleydi.
Ay çok terliyorum şu an. Allah'ım kızarmalarım.
En sonunda bir şey çektim.
Arkadaşlar durduracağım. Ay çok sıcak. Allah'ım. Allah'ım saçımı kestirmeme rağmen ben arkadaşlar bir saçımı toplayacağım. Oh. Odamda klima da yok. Allah'ım klimayı da açık yapmamışlar bunlar. Odama doğru klima da gelmiyor. Tabii ki de. Ay sarıyla toplayacağım üstümü. Ve bu sırada altımda hep kot var benim. Annemin yeni aldığı kot. Sonra ben böyle bir tane taş bulmuştum yerde. Onu eve getiririm. Tor. Erkek gibi gözüküyorum bak. Dur şimdi bak şimdi ne yapacağım. Çok hoş. Allah'ım babamın telefonu kapandı ama şifreyi biliyoruz. Allah'ım neydi şifre? Sıfır altı iki yedi. Ha sıfır altı iki yediymiş.
Paytak paytak şey. Ses duyuyor. Hiç ses duyulmuyor bu sırada. Neyse. Bu bu Yani kandıramayacağını sanamazsın canım benim. O sesler ne? Sonraki burcu sonuncu burcum. Sen akıllı kızsın Lili. Lili. Paytak paytak gideceğim.
Hmm. Dur. Arkadaşlar yanlış. Dur. Ben bir küçük bir çocuğum. Yaşım altı. Dur. Ben dur kendimi anlatayım. Ama şarkı söyleyeyim. Ben küçük bir çocuğum. Altım yaşıydı. Hep yaşımdı. O gözler benim ağzım. Bu bu. <laughs> Dur. Ben küçük bir çocuğum. Altı yaşındayım. Ama o göz damlası hep benim kalbimin içindeydi. De de de.
Ben hep küçüktüm ama onun... Babam telefonu. Ben küçük bir çocuğum. Altı yaşındayım. Kendimle anlatırım. Her şeyi bilirim. iki artı iki birle. Şaka yapma. Onu yapayım. Dur. Ben önce şunu söyleyeyim. Dinlettim boynum bükük, onu söyleyeyim. Dinlettim boynum bükük şarkılar. Ses etme dön artık üzülecek martılar. Sen yoksan ölümden ne farkı var? Yelletme dön artık üzülecek martılar. Kitabını oku sen yine bana gel ben dönüyorum. Sen yine bana gel.
Evet. Bu ne lak?
Efendim hayırlı olsun. Bağımsız ekspertiz belgeli.
Şeye geçtim.
on iki ay yirmi bin kilometre garanti. yirmi gün içinde iade. Kesin bir şey çıkacak.
Kesin bir şey çıkacak. Doğru konuştu. Neydik? Ha şunu. Ne bu? Ne bu? Bir, bir. Ya anne sesi çıkmış ya, bu ne ya? Kaç kişi beğenmiş? Dört. Allah'ım ben de beğeneyim. Babam beğenmemiş.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok değişik bir videoyla karşınızdayım.
Oha, videomu beğenmemiş babam.
Eddie Hall'un
Yok baba ya. Yok baba. Videolarımı beğenmemiş. Adam bak sen. Adam bak sen. Videolarımı beğenmemiş. Göreceğiz sen şimdi. Babam da beğentirdim videomu. Allah'ım ya. Bu ne biçim video ya?
Size selam arkadaşlar. Bugün bir tane böyle ağaç bir yere geldik.
Ya bu...
Her yer çok güzel.
Allah'ım çok güzel sevdim ben.
Aa, dutlar şurada. Bakın dutlarımıza. Orada da şey dutlarımız var.
Güneş ağzına.
Sanırım. Güneşe bakalım ve bulutlarla birlikte size hoşçakalın.
Durdurma yok ama.
Bay bay.
İşkence çekiyorum şu an. Buradan bir
Friends, I am
Allah'ım bir de şey yap. Bu bir video.
araba
Tamam, böyle şapşal videoları seviyorum.
İsmini unutmuşum. Araba vadisinde.
Şapşal. Araba vaadileri.
Ama araba unutmuşlar ya bir şey değil. İşte siz bilirsiniz gibi.
O zaman ilk arabamızdan başlıyorum.
Arkadaşlar bu sırada işkence videosuna benziyor.
İki Tatlı Kardeşler bölümü. Birinci bölüm iyi seyirler.
Dur bakayım. Kardeşim.
Sahibin... Ay durun arkadaşlar beş dakikalığına. Hadi başlayabiliriz.
Sahibim beni, beni evden kovdu.
Sahibim beni evden kovdu. Niye ki?
Neden ki? Hemen saçı batmış.
Saçlarımı sadece boyattırdım ve çok güzel olmuş.
Oha! Ah tamam.
Ne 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 ne.
No no. Ne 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 ne.
Ah işte şuraya bak. Ne güzel ev. Keşke benim de olsaydı. Ama sahibim evden. Orada da bir tane kız var içeride. Orta katta.
Allah'ım arkadaşlar.
Orada oturuyor. Ne güzel.
Arkadaşlar. Devam et.
Anneme gelmiştim. Seni çok özledim. Annem de beni.
Allah'ım bela.
Anneme gelmiştim.
Kur'an'a bastım yanlış.
Seni çok özledim. Annem de beni evden kovdu. Ha, yazık olmuş. Gel benim evde otur. Olur. Sen canım kardeşim benim.
Neden videonun içinde video bir şey oluyor?
Ay niye uzağa gittin? Ya bir dakika. Ne yapacağımı biliyorum. Dur. Ben de hemen.
Yok bir diye kafama atlıyor.
Hazırım. Kızlar. Ne yapıyorsun? Bir, iki, üç.
Allah'ım yarabbim şükür. Kızlar neredesiniz? Allah'ım biraz kenara kayın kızlar.
Çok tatlısın. Sen de.
Kız. Ay yere düştü.
Gel.
Yere düştü, eli eli kaldı kızın.
Olur. Ama dur. Ben en iyisi sana sarılayım, sen de beni tut. Tamam.
Kızım Allah'ım orada bir yıkık dökük bir selen de var.
Eve böyle gidelim mi? Hayır, hayır. Hayır, gitmeyelim kardeşim ya.
Bismillahirrahmanirrahim evledik.
Bizim evde oturacağız zaten. Ya çok tatlısın. Sen
Başka bir kişinin videosunu izliyor gibiyim şu an.
gel bir yerde oynayalım.
Ben sabahtan akşama kadar bu sırada izlemeyeceğim videomu.
İşte şöyle. Niye mi?
Ha, babam bu videoyu şey izlemiş.
Şöyle. Ama arkadaşlar.
Allah'ım beğenmemiş.
Bugün sizlerle birlikte
Annem de beğenmemiş zaten.
bu yeni tabletimi açacağız. Şöyle gösterebilirsem.
Allah belamı.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Size bir şey söyleyeceğim. Ben ben videoyu yap ben bir tane videoyu yapamamıştım. Bunu da tekrar çekmiştim böyle <laughs> koyarak.
Ha, azıcık yolda giderken çıkmış.
Lan. Tablet aldım. Eğleniyorum. Güneş Allah aşkına yapma. Sinirim bozuluyor videolarda. Tırnağı acıyor.
Nasıl açılıyor?
Şu an acımıyor. Terlediysen daha çok acır. Güneş. Şunu izleyin.
Arkadaşlar ben burada süzülmüşüm, böyle yatıyorum. Yanıma da oyuncakları olmuşum. <laughs> Ama şunların tipine bak.
Allah ne oldu?
Hayır.
Hayır.
Ama
Ne oluyor?
şunların tipine bak.
Bakın. Ay Allah.
Ne yapıyorlar orada?
Orada.
İki kişi,
İki kişi dizilmiş oyun oynuyorlar.
oyun oynuyorlar. Aferin onlara.
Aferin onlara.
Bana ne yapıyor bunlar?
Bana ne yapıyor bunlar?
Dizilmişler. Oradan da dışlanmış birisi var. Ay kıyamam ben sana.
Allah'ım bizim balıklar.
Bunlar da iki sıra dizi.
Bir de şunları izleyin.
Maşallah gitmedim
Allah'ım beğenmemiş adam.
Maşallah. Maşallah yetmedi. Yedim mi? Yedim mi?
Al.
Açamam, fatura çok geliyor.
Allah'ım yine beğenmemiş.
Klima çok faturası geliyor. Açamam. Yok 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 ben açamam onu. Açamam canım benim. Öyle bir şey olur.
Adam zorla beğen.
Vallahi bir şey geliyor. Baba bize de bu adam buraya geldiğinde.
Şimdi bey. Bu adam buraya geldiğinde beyazdı.
Hepimiz
Her aynıyız. Irkçılık mırçılık yapmayız. Herkesten gezeriz ama faturayı maturayı yok ederiz. Aç klimayı.
Açamam,
Açamam, fatura geliyor. Klimanın faturası geliyor. Açamam. Yok yok ben açamam onu.
Açamam canım benim.
Canım benim.
Öyle bir şey olur.
Bir şey olmuyor. Edelim seni yenge. Baba bu adam buraya buraya geldiğinde Bu adam buraya geldiğinde beyazdı.
Hepimiz
Biz çok aynıyız. Hırçılık mırçılık yapmayız. Ee, gezeriz ama fotoğrafları motora yok ederiz. Ay başka videoya geçelim.
Açamam, fatura çok geliyor.
Evet. Ben kaydıramıyorum.
Klima çok fatura. Yedim yedim.
Lan bu bılık bılık.
Anne ya ben de o videodaki slime'lardan. E, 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 e. Herkesin git sen başka bir şey al, onlardan olmaz. Olmaz onlar.
Olmaz onlardan. Onlar çok.
Kişileri. Git anneni şu.
Allah'ım. Bugün paylaştırmayacak.
Babaannem gideceksin bana da. Ha, ne olmuş? Ha,
Ne olmuş ha?
Ha, bu videolar slime'lardan Ha, sen onu başka bir yerde.
Ee, güzel hep istiyor. Evet. Hayır.
Allah'ım nefis sağlam. Annemin yerine gideceğim. Git sen onu annene söyle. Ha, yaşlanmışık şurada burnumuzu ağzımızı ya. İş vallahi ya, doğru söylüyor. Anne ya ben de o
Evet şu anlık başka videoya geçeceğim diyeceğim ama başka da yok ki. Yani tek olarak bakalım. Hı, şu var.
Annemin mağazasına geziyoruz.
Part Part birinci bölüm.
Arkadaşlar.
Ya bunu işte ikinci
Annemin dum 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 dum. Güzel şort. Dum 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 dum.
Allah bu adam niye benim videolarımı beğenmiyor? Adamı zorla videomu beğendir. Allah'ım yarabbim. Tamam benim. Niye koymuş? Gülücük koymuş.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu açacağız.
Blackpink and
almışım. Şurada slime var. Evet. Blackpink'in posteri. Ay yazıyor burada. Şöyle tam anne. Ay okurum.
Sonra şu anlık videoda Blackpink'e eklenme bir şey yapmak istiyorum. Bunlar hala burada duruyor. Ben bunun dördüncü bölümünü yapacaktım ama suluğuma ilk baş bir tane yapıştırmak istiyorum. İlk defa yalnız çekmediğim videoda yapıştırıyorum. Blackpink'in. Oh. Allah'ım inşallah beni beğenirsin. Çektiğim videoların hepsini. Blackpink. Blackpink in the area. I'm what I say, this and what I do, what you make me feel right now, what I do, what you want. Ah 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 ah. Show my ah ah ah. That one sleep, baby, 'cause you wanna sleep, baby. That's my do me a trap, baby. My boom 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 boom, and pull up your nose, shit. Kapaneri kamucanga shit. Hadi hadi. Şöyle bir yapıştırma yaptım. Baba şey. Baba şifreyi de öğrendik ya. Allah.
Ay okurum. Ve
İşkence videosu değilmiş meğerse. Güzel videoymuş. Evet. Güzel.
çok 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 güzeller. Oh my gosh. Ben Blackpink mi olacağım ne? O kadar büyük. Ay arkasını arkasını görmemeniz lazım.
Ne oldu Güneş? <gasps> Onu yapıştırdım ben duvara.
Böyle.
Hmm.
Çıldıracağım.
Kulağım orada duruyor.
Blackpink.
Sonra
Burada da Blackpink şeyleri var. Ben bunu atayım mı gitsin mi?
bana çal böyle.
Kattaki şeyler.
Ne var altta Güneş?
Bize bir hediye edeyim. Yani o kadar büyük. Bunlar çıktı.
Keşke bir tane verseydim size ya. Çok büyükler.
Son olarak Blackpink da ortada Blackpink var.
Ama yine de güzeller.
Yani Blackpink de yazıyor. Herhalde Blackpink yazıyor.
Abi bundan da çıkalım bence. Direkt yani şey yapalım. Videoyu artık bitirsem iyi olacak. Şu an sizi seviyorum.
Hoşçakalın. Bay bay. Bu sırada bir tane takip hmm. yorumları açmayı deneyeceğim. Bakalım kimler ne yazmış videolarımın yorumları. Hoşçakalın. Şu an bay. Takipte kalın. Hoşçakalın. Abone, like. Bye bye. Bye bye. Abone, like.